Kriminati T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere en az kripto para analizi kadar ve belki daha önemli bir şeyden bahsedeceğim. Hepimiz kripto alıp satarken genelde çeşitli gruplardan ve çeşitli sosyal medya platformlarından ilgili coin ile alakalı yorum ve analizlere bakıp yatırım yapıyoruz. Fakat bu coinlerle ilgili hiçbir bilgi sahibi olmadan ve yatırım yapacağınız kripto para biriminin kimliğini hiç araştırmadan yatırım yapıyoruz. Ve bu durum genellikle hüsranla sonuçlanıyor. Bugün birlikte araştıracağımız kripto para birimi ise Metaverse projesi olan GALA Coin. İyi de bu coin nedir? Kim tarafından üretilmiştir ve bize neler vaat ediyor? Hadi hep beraber bir göz atalım. Gala iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında Eric Schiermeyer tarafından kuruldu. Schiermeyer'ın popüler oyunlar yapma konusundaki başarısını yaratılış sürecine eşlik ettiği oyunlardan anlayabilirsiniz. Ayrıca Gala, madenciliği yapılan bir kripto para birimi değildir. Sadece oyun içerisinde token kazanılmaktadır. Zynga bünyesinde Farmville, Zynga Poker gibi oyunların yaratıcısı olan Eric, Temmuz iki bin on dokuz yılında Gala Game projesini başlatmıştır. Şu an altmış çalışanı bulunan firma, faaliyet kollarını genişletmek için başka firmalarla ortaklık kurma arayışında. Bir Metaverse coin'i olan Gala, Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan ve oyuncuların N F T sahibi olabildikleri bir projedir. Bu Metaverse projesi Gala Games adlı firmaya ait bir tokendir. Gala Games blockchain teknolojisi ve oyun sektörünü bir araya getirmek için uğraşan önemli bir şirkettir. Şirket, kendi bünyesinde oyunlar geliştirdiği gibi Gala Ekosistemi isminde bir ekosistem oluşturma peşinde. Sanal oyunlar içerisinde oyuncuların sahip oldukları item, varlık, eşya gibi nesneleri, ayrıca oyun içi satın alımları N F T ve blockchain teknolojisiyle harmanlayan ilk şirket diyebiliriz. Gala Coin'in üç Şubat iki bin yirmi iki itibariyle toplam arzı otuz beş nokta iki milyar, dolaşımdaki arzı altı nokta doksan yedi milyar, piyasa değeri bir nokta otuz dört milyar, maksimum arzı sınırsız, en yüksek fiyatı sıfır nokta seksen dört sent, piyasaya çıkarılma tarihi ise iki bin on dokuzdur. Belki sizler, belki tanıdıklarınız senelerce bilgisayar oyunları oynayıp sadece zaman harcamış olabilirler. Belki oyunlara para harcayan tanıdıklarınız bile vardır. GALA Coin, oyun sektörünün bu tek yönlülüğünü ortadan kaldıracak, oyuncuların da oyundan para kazanabilecekleri bir altyapı inşa etmeye çalışıyor. Oyunda N F T teknolojisi ile benzersiz üretilen eşyalar sadece size özel olurken ticari bir değeri de oluyor.
Mana projesinde ekosistem için üretilen Townstar adlı oyun, en iyi yüz oyuncunun ödüllendirildiği bir ödül yapısına sahiptir. Şu an oynanabilen tek oyunu Townstar olsa da tek oyunlu bir proje değildir. Ayrıca Mana projesi Vox adını verdiği bir N F T koleksiyonuna sahip. Vox sahipleri kendi F B X dosyalarına sahip olabiliyor ve bu sayede avatarlarını canlandırıp üç D formatında çıktı alınabiliyor. Gala üç temel fikir birliği mekanizması üzerinde çalışmaktadır. Bunlar Proof of Work, Proof of Stake ve Proof of Storage, yani işin kanıtı, kullanılabilirliği ve depolama kanıtıdır. Proof of Work yani işin kanıtı, madenci olan kişilerin hash gücü sağlayarak ağı desteklemelerini sağlar. Hash gücü için belirli noktalar, ağ tarafından en çok neye ihtiyaç duyulduğuna göre puan veren merkezi olmayan bir algoritma tarafından belirlenir. Örneğin, ağ daha fazla hesaplama kaynağı gerektiriyorsa hash gücü depolamadan daha yüksek ödüller alabilir. Proof of Stake, kullanılabilirlik. Bu node sisteminin şu anda çalışma şekline en yakın analogtur. Bununla her node lisansı çok hafif bir protokol kullanarak işlemlerin doğrulanmasına yardımcı olmaktadır. Proof of Storage, depolama kanıtı. Gala oyunlarının uzun vadeli hedefi, Gala oyun ekosisteminin tamamen merkezi olmayan bir şekilde var olmasını sağlamaktadır. Merkezi olmayan oyun ekosistemi, Amazon S üç bulut sunucuları gibi merkezi barındırma gereksinimini tamamen ortadan kaldırarak oyunların düğüm ekosisteminin kendisinde barındırılmasını istiyor. Depolama için belirli noktalar, depolamanın konumuna, hızına ve güvenirliğine göre puan veren merkezi olmayan bir algoritma tarafından belirlenecektir. Galacoin bir kripto para birimi olduğu için son derece değişken olabileceğini akılda tutmak önemlidir. Asla kaybetmeyi göze alabileceğinizden daha fazla para yatırmamalısınız. Ayrıca kripto para birimi yüksek riskli ve değişken bir varlıktır. Gala'ya yatırım yapmadan önce her zaman gerekli özeni göstermeli ve riskinizi kabul ettiğinizden emin olmalısınız. Böylelikle bir kripto araştırmamızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka kripto para birimi incelemesinde buluşmak üzere, hoşça kalın.